Merhaba, ben Enes. Bugün Mecool markasının Km2 Plus Android TV Box'ını inceleyeceğiz. Bu cihaz giriş ve orta seviye modellere kıyasla daha performanslı, yani daha güçlü diyebiliriz. KM2 modelinin işlemci, dahili bellek, işletim sistemi ve soğutma performansı olarak geliştirilmiş versiyonu. Bu üründe Google L1 lisansı mevcut, yani tüm güncel yayın platformlarını gerçek çözünürlüklerinde izleyebiliyorsunuz. Bilmeyenler için genel olarak Android TV Box'lar ne işe yarıyor veya kimler almalı kısmına kısaca bir değinmek istiyorum. Eski bir televizyonunuz varsa veya içindeki işletim sistemin size yavaş geliyorsa, uygulamalar açılmıyorsa veya televizyonunuz hiç akıllı değilse yine projeksiyon veya monitörde bilgisayara ihtiyaç duymadan Netflix, Amazon Prime, Disney Plus gibi yayın platformlarını veya IPTV izlemek istiyorsanız ya da hard disk bağlayıp Media Player gibi kullanmak için basit oyunlar oynamak veya internete girmek istiyorsanız bu tarz TV Box'lar tam olarak bu işe yarıyor. Ürünün güncel fiyatı açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi isterseniz detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım. Ürün böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinden ürünün kendisi, kumandası, 12 voltluk adaptörle birlikte geliyor. Bu sayede ekstra bir hard disk bağladığınız zaman da daha sorunsuz bir kullanıcı deneyimi sunuyor bize. Yine yanında HDMI kablo da eklenmiş kutu içerisine. Kumanda olarak Google'ın referans kumandası bulunuyor. Gördüğünüz gibi üzerinde direkt YouTube, Netflix, Google Play ve Amazon Prime tuşları konumlandırılmış. Kumanda malzeme kalitesi olarak üst seviyede, basım hissiyatı gayet hoş. Bluetooth bir kumanda, illaki cihaza doğru tutmanıza gerek yok. Burada yine sesli asistan özelliği de bulunuyor. Tüm fonksiyonlar için özel tuşlar konumlandırılmış. Cihazın kendine geldiğimiz zaman ilk olarak elimize aldığımız zaman bir miktar ağırlığını hissediyoruz. Ön kısmında bir metal plaka mevcut. Bu soğutmayı daha kolay sağlıyor. Ağırlığının da en büyük sebebi bu. Yine alt kısmında görebildiğiniz gibi fan için ızgaralar bulunuyor. Bu sayede daha ferah ve serin bir şekilde çalışabiliyor. Giriş ve çıkışlarına baktığımız zaman bol miktarda giriş ve çıkış seçeneğiyle birlikte geliyor cihaz. Burada bir optik ses çıkışı, yanında analog video çıkışı, HDMI görüntü çıkışı, kablolu internet bağlayabileceğimiz bir LAN çıkışı ve güç girişi bulunuyor. Yine yan kısmında USB 2, USB 3 ve microSD kart girişi bulunuyor. Bu yönünde de çalıştığı zaman yanan ledler konumlandırılmış. Genel olarak hem kendisi hem de kumandası malzeme kalitesi olarak üst seviyede diyebilirim. Burada ürünün kısaca bir teknik özelliklerine baktığımız zaman işlemci tarafında S900X4 A55 2.4 2 GHz'e kadar hız sunabilen bir işlemci kullanılmış. Grafik işlemcisi tarafında da Mali'nin G31 Yonga seti kullanılıyor. 2 GB'lık DDR4 RAM mevcut. Dahili depolama olarak 16 GB konumlandırılmış. Yaklaşık olarak 11,5 GB'lık bir kullanım imkanı sunuluyor bize. Yine HDR10 ve HDR10 Plus özellikleri de mevcut. Bu cihazın içerisine APK olarak farklı dosyalar yüklenebiliyor. Yine Android 11 ile birlikte H265 dahil burada gördüğünüz uzantılardaki video dosyalarını sorunsuz bir şekilde oynatabiliyor. Yine Google L1 lisansı da mevcut. Antutu skorlarına göre güncel olarak tüm TV Box'ların kıyaslandığı bu tabloda 8. sırada yer alıyor ve iyi bir iş çıkartıyor denebilir. Yurt dışı fiyatına göre de hani fiyat performans olarak konumlandırılabilir bir cihaz. Yani Türkiye'de maalesef vergilerden dolayı bir miktar daha pahalıya satılıyor. Ürünü tam olarak 13 saat boyunca açık bıraktım. Üzerindeki metal plaka bir miktar ılıktı ancak çok fazla ısınmadı. Yani burada yoğun kullanımlarda dahi herhangi bir performans kaybı olmuyor veya cihaz çok fazla ısınmıyor. Soğutma açısından iyi bir iş çıkartıyor denebilir. Yine burada kullandığım internet 100 megabit Wi-Fi 5.0 üzerinden 96 megabitlik bir internet hızına erişebildim. Yani burada Wi-Fi çekim performansı olarak oldukça iyi bir iş çıkartıyor bu cihaz. TV Box açtığımız zaman böyle bir menüsü bulunuyor. Burada yüklü olan uygulamaları görebiliyorsunuz. Yine burada ekstra yeni uygulamalarda ekleyebiliyorsunuz. Yine buradaki kısa yolları da değiştirme imkanı sunulmuş. Gayet akıcı bir menü deneyimi olduğunu söyleyebilirim. Şöyle bir YouTube performansına bakalım. Şöyle görebildiğiniz gibi buradan HDR desteğinin de açık olduğunu görüyorsunuz. Monitör 2K olduğu için direkt 2K çözünürlük ayarladı. Burada normalde 4K seçeneği de mevcut. Gördüğünüz gibi gayet akıcı bir YouTube deneyimi mevcut. Buradaki sesli asistan düğmesine basarak direkt sesli komut da verebiliyoruz. Cem Yılmaz videoları. Gördüğünüz gibi direkt sesli Türkçe olarak da komut verebiliyorsunuz. Dolar ne kadar?
Bir Amerikan doları yaklaşık 18 Türk Lirası 72 kuruş değerinde.
Şu an bir Bluetooth hoparlör bağladım. Bir tane de mouse bağlayalım. Şu an bir mouse bağladım ve imleci burada görüyorsunuz. Şöyle bir web browser performansına da bakalım. Bu tarz sitelerde çok fazla reklam olduğu için bazılarında takılma olabilir. Bakalım bir tanesini de deneyelim. Şu an gayet herhangi bir takılma olmadan açtı. Şöyle tam ekran yapalım. Evet, bu tarz üçüncü parti sitelerden de rahat bir şekilde film izleyebilirsiniz. Şuradan çözünürlüğü de yükseltelim.
Bu tarz oyunları da görebildiğiniz gibi rahat bir şekilde cihaz üzerinden oynayabiliyorsunuz. Genel olarak bir toparlayacak olursak işlemci performansı 16 GB'lık dahili depolaması Android 11 ve Google Label lisansı ile birlikte yine soğutma kısmında da iyi bir iş çıkartıyor. Wi-Fi çekim performansı da gayet iyi diyebilirim. HDR10 ve HDR10 Plus özellikleri de bu cihazın önemli artıları. 2 GB'lık DDR4 RAM şu an için gayet yeterli. İleriki yıllarda çok daha ağır oyunlar çıkarsa eğer o oyunlarda belki bu RAM kısmında yetersiz gelebilir. Onun haricinde şu an itibariyle 4K 60 FPS dahil tüm çözünürlüklerde uzun vadede de video izleme performansı olarak sorunsuz bir deneyim sunacaktır bu cihaz. Yeni bir televizyonunuz varsa yani bu tarz bir ürün almanıza bence gerek yok ama televizyonunuz eskiyse veya içindeki işletim sistemi size yavaş geliyorsa bu cihaz tam olarak size hitap ediyor. Yine elinizde birinci versiyon varsa bence Plus versiyona geçmeye gerek yok. Ama yeni alacaksanız ve bütçeniz uygunsa direkt Plus versiyonu almak uzun vadeli kullanım açısından daha uygun olacaktır. Siz ürün hakkında ne düşünüyorsunuz? Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.